Tüpraş hissesini kontrolünü sağlayalım. Tüpraş çok güzel bir kar marjı bıraktı diyebiliriz arkadaşlar. Alış teyit sinyali ile beraber 130 bölgelerinden alınıp 150 bölgelerine doğru hareket etti. Alış satış teyitleri ile beraber. Sadece Tüpraş'ın takibiyle beraber güzel bir kar marjı vardı. 150 hedef noktamızdı. Videolarımızdan da bahsettiğimiz gibi ve tüm canlı yayınlarımızda Tüpraş incelemelerinde hedef noktamıza ulaştık diyebiliriz. 151.20'ye iğne attı. Bizim için önemli olan 150 direnç bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlamasıydı. Altında kapanış yaptı. Borsa İstanbul pazartesi açılmasıyla beraber 150 bölgesinin kırılabilmesiyle beraber 151.20'lerin üzerinde kalıcılık sağlayabilir ise hedefimiz 154 olabilir. Burada oluşabilecek bir diğer senaryo 150 bölgesinde satış teyit gelir ise bir önceki fiyatlanmamızda ve bir önceki fiyatlanmamızda, bir önceki fiyatlanmamızda bu direncin çok sağlam bir satış bölgesi olduğunu görebiliriz. Pazartesi alış teyidin kapanışı satış teyitle açılışı gerçekleşirse hedef 146.20 olabilir arkadaşlar Tüpraş hissesi için.